Merhaba değerli arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Mustafa Avcı. Güncel Coğrafya Eğitimi kanalıma hoş geldiniz. Bu çalışmadaki konumuz uluslararası örgütler. Buyurun başlayalım. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra dünya genelinde milyonlarca insan hayatını kaybetmiştir. Devletler arasında siyasi, askeri ve ekonomik problemler ortaya çıkmıştır. Bu problemlerin sona erdirilmesi için küresel ve bölgesel örgütler oluşturulmuştur. Küresel örgütlerimiz şunlardır: Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, G20, D8, OPEC, OECD ve NATO'dur. Bölgesel örgütlerden 3 tanesi ise şunlardır: Avrupa Birliği, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ve Bağımsız Devletler Topluluğu'dur. Küresel örgütlerden ilki olan Birleşmiş Milletler'le başlıyoruz. Birleşmiş Milletler, İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletler tarafından savaş sonrasında çıkabilecek olan siyasi krizleri çözümlemek amacıyla kurulmuştur. Kuruluş tarihi 24 Ekim 1945'tir. Türkiye 51 tane kurucu devletten bir tanesidir. Kurumun günümüzdeki amacı dünya barışını korumak, devletler arasındaki siyasi ilişkileri geliştirmek, uluslararası ekonomik ve sosyal bir işbirliğini sağlamaktır. Örgüte 2011 yılında Güney Sudan'ın katılmasıyla üye ülke sayısı 193'e çıkmıştır. Üye devletler toplantılarını her yıl örgütün merkezi olan New York'ta gerçekleştirir ve her ülkenin bir oy hakkı vardır. Genel kurulda bütün devletler tarafından alınmış olan kararı ABD, Fransa, İngiltere, Çin ve Rusya'dan oluşan Güvenlik Konseyi veto etme yetkisine sahiptir. Bu yüzden bu ülkeler oldukça önemlidir. Bu ülkelerden bir tanesi bile bütün devletlerin, yani 193 tane devletin almış olduğu kararı tek başına iptal edebilme yetkisi vardır arkadaşlar. Bu yüzden bu ülkelerin adlarını bilmek çok önemli ve firşa diye kodladık. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin ve ABD, tekrar ediyorum, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınmış olan bir kararı tek başına veto etme yetkisine sahiptir. Birleşmiş Milletler'in başlıca yargı organı Adalet Divanı'dır. Adalet Divanı Hollanda'nın Lahey şehrindedir. Uluslararası problemler bu mahkemede çözülmeye çalışılır. Birleşmiş Milletler'le ilişkilendirilen bazı örgütler zaman zaman ÖSYM tarafından sorularda sorulmaktadır. Bu yüzden bu örgütlerin açılımını iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Buyurun sırasıyla bunları da öğrenmeye başlayalım. İLO, Uluslararası Çalışma Örgütü.
IBRD Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası, IMF Uluslararası Para Fonu, WTO Dünya Ticaret Örgütü, UNESCO Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, FAO Gıda ve Tarım Örgütü, WHO Dünya Sağlık Örgütü, WMO Dünya Meteoroloji Örgütü, UNICEF Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu, WB Dünya Bankası, UNFPA Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu, IAEA Uluslararası Atom Enerji Ajansı olarak kodlanmaktadır arkadaşlar. Küresel örgütlerden ikincisi İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. İslam İşbirliği Teşkilatı 1969 yılında İslam Konferansı Örgütü adıyla kurulmuştur. O dönemde İsrail kuşatması altındaki Kudüs'te Mescid-i Aksa civarında çıkan bir yangına tepki olarak kurulmuştur. Örgütün adı 2011 yılında İslam İşbirliği Teşkilatı olarak güncellenmiştir. Örgütün merkezi Suudi Arabistan'ın bir şehri olan Cidde'de yer almaktadır arkadaşlar. Türkiye örgüte kuruluşundan beri üyedir. Toplam üye sayısı ise 57'dir. Türkiye 2016 ve 2019 yılları arasında örgütün dönem başkanlığını üstlenmiştir. Örgütün küresel anlamdaki amacı ise İslam ülkelerinin dünya genelindeki hak ve çıkarlarını korumak, üyeler arasındaki işbirliği ve dayanışmayı sağlamaktır, artırmaktır. Üçüncü sıradaki küresel örgütümüz ekonomik örgütlerden bir tanesi olan OECD'dir. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü anlamına gelir. OECD 30 Eylül 1961 yılında kurulmuştur. Merkezi Paris'te yer almaktadır. Üye ülke sayısı 41'dir. Türkiye örgütün kurucu üyelerinden bir tanesidir. Örgütün genel amacı ise şudur. Üye ülkelerin kendine yetebilecek kadar kalkınmasını sağlamak, gelişmekte olan ülkelerde istihdamı ve kalkınmayı artırmak ve ülkeler arasında ekonomik işbirliğinin güçlenmesini sağlamaktır. Küresel örgütlerden dördüncüsü OPEC'tir. OPEC'in açılımı Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'dür. Örgüt 14 Eylül 1960 yılında kurulmuştur. Örgütün merkezi Cenevre'deyken daha sonradan Viyana'ya taşınmıştır. Kurucu ülkeler Irak, İran, Kuveyt, Suudi Arabistan ve Venezuela'dır. OPEC'ten 2016 yılında Endonezya, 2019 yılında Katar ve 2020 yılında Ekvador ülkeleri ayrılmıştır. Günümüzdeki güncel üye sayısı 13'tür. OPEC ülkelerinin petrol fiyatları üzerinde çok belirleyici bir etkisi vardır. Piyasadaki petrolün fiyatını üretimi artırarak veya azaltarak dengede tutmaya çalışan bir örgüttür.
Günümüzde OPEC'e üye olan ülkeleri buyurun hep beraber harita üzerinde teker teker görelim arkadaşlar. Güney Amerika kıtasındaki Venezuela dünyada şu anda petrol rezervleri bakımından birinci sırada yer almaktadır. Afrika kıtasına doğru geldiğimiz zaman ise Libya, Cezayir, Nijerya, Ekvator Ginesi, Kongo, Gabon ve Angola gibi ülkeler vardır. Orta Doğu'ya doğru geldiğimiz zaman ise Irak, İran, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan OPEC'in 13 üyesinden birer tanesidir arkadaşlar. 5. sırada yer alan küresel örgütümüz G20. Yani ne anlama geliyor? Dünyanın en gelişmiş ve gelişmekte olan 20 tane ekonomisinden bahsediyoruz. 1999 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da kurulmuştur. Türkiye örgütün kurucu üyelerinden bir tanesidir. Peki G20 ülkeleri hangisi? Buyurun haritadan takip edin. Hem harita bilgimiz gelişsin hem de G20'ye üye olan ülkeleri harita üzerinde bir kere görmüş olalım. Amerika kıtasında G20'ye üye olan 5 tane ülke var. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Meksika, Brezilya ve Arjantin ülkeleri. Afrika kıtasından ise bir tane ülke var. Kıtanın en güneyine baktığımız zaman Güney Afrika Cumhuriyeti'ni görmekteyiz. Avrupa kıtasında üye olan ülkeler ise Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya ve AB Komisyonu'dur. Bunların yanı sıra Rusya, Türkiye, Suudi Arabistan, Güney Kore, Japonya, Çin, Hindistan, Endonezya ve Avustralya gibi ülkeler G20'ye üye olan ülkelerdendir. 6. sıradaki küresel örgütümüz ise D8, yani gelişen 8 ülke anlamına gelmekte. Bu örgüt 15 Haziran 1997 yılında merkezi İstanbul olarak kurulmuştu sevgili arkadaşlar. Örgüte üye olan 8 tane devletin tamamı aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da üyedir. Bu örgütün amacı üye olan ülkeler arasındaki ekonomik ve ticari ilişkileri geliştirmek, bu ülkelerin dünya ekonomisindeki payını artırmaktır. Örgüte üye olan 8 ülke şunlardır. Lütfen haritaya dikkat ederek bakalım. Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya D8'e üye olan ülkelerdir. 7. ve son sıradaki küresel örgütümüz ise NATO'dur. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü. NATO askeri bir örgüttür. 1949 yılında Sovyetler Birliği'ne yani Rusya'ya karşı Avrupalı ülkelerin güvenliğini sağlamak amacıyla kurulmuştur. Türkiye 1952 yılında Yunanistan'la birlikte Kore Savaşı döneminde NATO'ya üye olan bir ülkedir. Günümüzde üye sayısı 30'dur. En son 2017 yılında Karadağ'ın ve 2020 yılında da Kuzey Makedonya'nın örgüte üye olmasıyla üye sayısı 30'a çıkmıştır.
NATO'nun merkezi Belçika'nın başkenti Brüksel'de yer almaktadır. NATO'ya üye olan 30 tane ülkeyi akılda tutabilmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Bu yüzden şu ipuçlarına dikkat etmenizi rica ediyorum. Amerika kıtasında ABD ve Kanada'dan başka üye yok. Yani Orta ve Güney Amerika'da NATO'ya üye ülke yok. Afrika kıtasında NATO'ya üye olan ülke yok. Avustralya'da NATO'ya üye olan bir ülke yok. Asya kıtasında ise sadece Türkiye var arkadaşlar. Diğer ülkelerin tamamı bakın Avrupa kıtasında yer almakta. Buyurun teker teker bunların yerlerini haritada görelim arkadaşlar. Amerika kıtasında sadece Kanada ve ABD'den bahsetmiştik. Avrupa kıtasına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar İzlanda, Norveç, Estonya, Birleşik Krallık, Danimarka, Letonya, Hollanda, Belçika, Litvanya, Almanya, Lüksemburg, Polonya, Çekya, Fransa, Slovakya, Macaristan, Portekiz, İspanya, Slovenya, Hırvatistan, Romanya, Kuzey Makedonya, İtalya, Karadağ, Arnavutluk, Yunanistan, Bulgaristan ve Türkiye NATO'ya üye olan 30 tane ülke arkadaşlar. Küresel örgütlere bu şekilde noktayı koymuş olduk değerli arkadaşlar. Gelelim bölgesel örgütlere. Bölgesel örgütlerimiz işleyeceğimiz sadece 3 tane var. Bunlardan bir tanesi Avrupa Birliği, ikinci sırada Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, üçüncü sırada ise Bağımsız Devletler Topluluğu yer almakta. Buyurun ilk olarak Avrupa Birliği ile başlayalım. Avrupa Birliği 1951 yılında Paris Antlaşması'yla Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kurulmuştur. Bu dönemdeki 6 tane kurucu ülke şunlardır: Fransa, Almanya, İtalya, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'tur. 1957 yılındaki Roma Antlaşması'yla Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu kurulmuştur. Örgüt adını 1992 yılındaki Maastricht Antlaşması'yla Avrupa Birliği olarak güncellemiştir. Örgütün merkezi Belçika'nın başkenti Brüksel'de yer almaktadır. Türkiye Avrupa Birliği'ne aday ülke konumundadır. Buyurun Avrupa kıtasına üye olan ülkeleri şöyle harita üzerinde bir kez bir gözden geçirelim. Avusturya, Belçika, Bulgaristan, Hırvatistan, Kıbrıs Rum kesimi, Çekya, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan, Macaristan, İrlanda, İtalya, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Malta, Hollanda, Polonya, Romanya, Slovenya, Slovakya, İspanya ve İsveç ülkeleri Avrupa Birliği'ne üye olan ülkelerdir. İngiltere, İzlanda, Norveç ve İsviçre gibi ülkelerin Avrupa Birliği'ne üye olmadığının altını dikkatle çizmek isterim arkadaşlar.
Bölgesel örgütlerden ikincisi ise Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Geçen yıl YKS'de soru olarak karşımıza çıktı. Örgüt 25 Haziran 1992 yılında merkezi İstanbul olarak kurulmuştur. Türkiye örgütün kurucu üyelerinden bir tanesidir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin amacı coğrafi olarak birbirine yakın olan ülkelerin ekonomik potansiyellerinin değerlendirilmesi ve coğrafi yakınlıktan dolayı birbirleriyle olan ticari ve ekonomik ilişkilerinin geliştirilmesidir arkadaşlar. KEİ'ye üye olan ülkeler ise şunlardır: Türkiye, Moldova, Ukrayna, Romanya, Bulgaristan, Sırbistan, Arnavutluk, Yunanistan, Rusya, Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan'dır. Gelelim son sıradaki örgütümüze. Bağımsız Devletler Topluluğu. 8 Aralık 1991 yılında kurulmuştur. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra kurulmuştur. Rusya, Ukrayna ve Belarus yani Beyaz Rusya bir araya gelerek Bolşevik Antlaşması'nı imzalamışlar ve Bağımsız Devletler Topluluğu'nu kurmuşlardır. Bağımsız Devletler Topluluğu'na günümüzde üye olan 9 tane ülke vardır. Bunlar sırasıyla şunlardır: Rusya, Belarus, Moldova, Ermenistan, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan ve Kırgızistan'dır. Türkmenistan, Afganistan ve Moğolistan ise örgüte gözlemci olarak katılmaktadır değerli arkadaşlar. Çalışmamızın sonuna geldik. Bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlarım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.